Çalışarak yaptım hocam.
Eyvallah. Şimdi ne diyormuşuz? Öncelikle herkese merhabalar. İyi günler diliyorum. Konumun başlığı indirgemeci sembolik işlemcilik matematiği ile analitik matematikselleştirme öğretim sistemlerinin karşılaştırması bağlamında krizler, fırsatlar ve çözüm önerileri. Teşekkür ederim. Şimdi ben Deniz efendim matematikçi değilim. Eğitim Fakültesi'nde PDR anabiliminde çalışıyorum ama orijinal olarak da sosyolojistim. İlmi içtimaiyat diyorlar eskiler. Benim matematikle ilişkim de lise 1'de okuldan başarısızlıkla atıldıktan sonra 2 yıl sonra geri döndüğümde dediler sen geri zekalısın. Hani onlar münasip lisanla söylediler ama ben biraz exaggerate ediyorum, mübalağa ediyorum. Sen sözel bölümde. Benim matematikle ilişkim bu kadar. Bir de haksızlık etmeyin. Lisans 1'de istatistik dersi ister istemez aldık. Ama o iyiydi. Yani 100 onu söyleyeyim. Hemen orada eğer yaşıyorsa kulakları çınlasın, rahmetli olmuşsa Allah gani rahmet etsin. Emekli olmak üzere bir hanımefendi hocamız Sözen ne Sözen'di? Nezaketsizlik etmemek için hemen hızlı geçiyorum. Onlar uzun uzadıya çok ciddi mülahazalarımız oldu. O benim böyle biraz anladığımı düşünerek iltifat ediyordu ve sürekli bu işlerin dip dalgaları konusunda mülahazalarımız oldu. Tabii sadece o değil. Kimyacılardan fizikçilere, fizikçilerden genetik mühendisler, herkes de her şeyin matematiğini konuşmak gibi beceremediğim için konuşmak gibi bir manyaklığım oldu. Şimdi benim fark ettiğim bazı şeyler var. Bunları siz matematikçilerle de paylaşarak gerçekten bir karşılığı var mı yok mu onu öğrenmek istiyorum. Orada biz işlemci sembolik matematikçilikle analitik matematikçilik tanımlaması yaptık ama o tanım da çok doğru değil. Belki ben daha çok bir holistik matematik algısı üzerinden meseleyi ele alınması gerektiğini düşünüyorum. Külli bir yaklaşım bağlamında. Çünkü şöyle bir şey, yani benim gördüğüm biz bütün disiplinler için geçerli ama matematik gibi sınırları, örgüleri, kurguları, sembolleri, ilişkileri, anlamları çok daha katı tanım alanlarıyla izhar edilen disiplinler için bilim diyebilir miyiz? Hadi negatif bilim diyelim. Disiplinler için bir takım ciddi anlamda bir takım tartışmaları yapmamız bazı güçlükler oluşturacağının farkındayım. Çok büyük riskler oluşturacak. Ama gördüğüm şey şu. Ya arkadaş, biz bu işe giriyoruz. Girerken bir yol yürüyoruz. O yolu izleyerek bir yere çıkmış oluyoruz. Ama bu yola giren nereye girdiğini bilmiyor, çıkan nereden çıktığını bilmiyor, bu işler nasıl oluyor belli değil. Bunu çok sorgulama ihtiyacı hissettim. Hatta 2008'de benimle matematik üzerine bir röportaj yapıldığında orada çok daha cesurca şeyler söyledim. Ama şimdi biraz yaşlanınca insan biraz daha temkinli olma ihtiyacı hissediyor. O temkinliğe bağlı olarak bir takım şeyler geliştirmek ihtiyacı hissettim. Gördüğüm biz matematikte sembolik bulmacalar düzeyinde kalan bir ilişki üretiyoruz. Yani şöyle, öğrenciler veya bu işin çalışanlarının bir mahiyeti konusunda bir tartışma yaptığımızda çok uzak kaldığımızı düşünüyorum. Oysa ki bir şeyin mahiyeti bilinmeden onun sembollerinin neyi reprezent ettiği konusunda pek bir fikrimiz olmayabilir. Yani mesela irrasyonel sayı nedir diye bir öğrencimize sorduğumuzda o işte kök içinden çıkamayan bilmem kesirli sayı falan filan diyor. Ama bu niye böyle oldu dediğimde bunu izah edemiyor. Mesela burada sayı doğrusunda bazı sayıların noktalarının tam belli olduğu, bazılarının ise aralığının belli ama noktasının tam belli olmadığı konusunda hiçbir fikri yok. Bu böyle olmayınca mimarın işte bir iki daire üste getirme konusundaki krizlerden tutun da uzay teknolojilerine kadar attığınız fiziğe kadar birçok sorunlar yaşayacağınız konusunda hiçbir fikriniz olmayabilir. Yani tamamen işte r kare çarpı falan dersiniz. Hatta kare merkezli iki mükemmel eşit üçgeni bile çizemeyeceğini düşünemeyebilir. Burada ciddi anlamda her konuda ciddi bir mahiyet krizi yaşadığımızı düşünüyorum. Ya da işte diyelim fonksiyonlar, arkadaş bir y'ye gider, x'ye gider ne falan. Ya adamın hiç olayın mahiyetiyle alakası yok. Yani bir eşekle bir uçağın aynı şey olmadığını ama gerektiğinde aynı relatif görevi olarak aynı alanda kullanılabileceği indirgemesinin bir işin işlevi üzerinden tanımlanacağı konusunda bir fikri yok. Olmayınca dolayısıyla bu tamamen izlek süreci içerisinde bir takım sembolik modüller kurgusunu geçmeyen bir ilim faaliyeti oluyor. Burada tamamen bir oyalama süreci ve bir zihinsel sınırlı egzersiz. Hatta bu eğer ezberse belki sınırlı bir egzersiz, daha ötesine de geçmeyen bir bağlam oluyor. Oysa ki bu mahiyet konusu çok önemli. Önce bu mahiyetin, bir şeyin mahiyetinin anlaşılması. Bunu deyince de direkt felsefeyle falan bağ kuruluyor. Ben biraz felsefeyle de ilgilendim.
Bu biraz böyle duvar ören bir şey. Yani felsefe ya benim ilgilendiğim bir şey değil falan. Böyle değil. Zaten her şeyin kendisinin mahiyetinin o tartışma konusu olması gerekir. İkincisi, mahiyetin dışında bir işlev sorunuyla karşı karşıyayız. İşlev, hani bu ne işe yarar deyip dalga geçtiğimiz şeyin aslında ya o mahiyetten önce bu neydi, niçin oldu, insanlar bunu niye böyle ürettiler, nasıl böyle düşündüler, nasıl böyle sembolize ettiler, bunun hikayesine, bunların hiçbirini bilmeden orada bir ilmi faaliyet çıkmaz. Yani yüzey üzerinden bir yolculuk yapma. Eğer yol değiştiğinde, araç değiştiğinde şoför iflas. Böyle bir düzlemle karşı karşıyayız. İkincisi, bu işin işlevine gelince öğrencilerimiz bu işe dair gerçekten bu işi işlevselleştirme üzerinden kurgulamıyorlar. Orada donuk, kendi içinde işleyen bir sistem var. O sistemle o sistemin getirdiği işlev arasındaki bağ konusunda ciddi bir boyut var. Çünkü mahiyet zaten anlaşılmamış. Onun işlevselleştirilmesi konusunda da ciddi sorunlar var. Ancak işte gelip doktora falan yapmaya kalktığında diyelim sosyal bilimci biri istatistiği kullanacak falan, onun da gerekçesini bilmeyecek. Mesela bir adam niye sayıları doğrudan kullanmıyor da işte aritmetik ortalamasını almıyor da varyansıyla alıyor. Yani hiçbir fikri olmayacak. Ona dayatılacak işte varyansını al bilmem şu. Oysa ki orada diyelim ki işte evrenle örneklem arasında bir simülasyon kurmak için arttırılmış bir gerçeklik içerisinde yeniden yorum yapmak gibi bir bağlamın üretildiği konusunda hiçbir fikri olmayacak. Hatta onu söyleyenin de öyle bir fikri olmayacak. Yani onu söyleyen niçin onu söylediğini bilmeyecek ve bu gerçekten o işlevsel alanda da büyük krizlere, büyük kaoslara yol açacak. Üçüncü sorun ilişkilendirme sorunu. Yani gerçekten bir şeyi bir şeyle nasıl ilişkilendireceğiz? O matematik unsurların her birini o ilişkilendirme boyutu konusunda öğrencilerimizin hemen hemen hiçbir becerisi yok veya onlara öyle bir öngörü, öyle bir talim, öyle bir terbiye kurgumuz da söz konusu olmuyor. Belki ya buradaki en büyük sorunlarından birisi belki de bu ilişkilendirme, işlev ve mahiyet üzerinde bir sorun olunca bir simülasyon da geliştiremiyor. Yani herhangi bir matematiksel model üzerine bir simülasyon geliştirme olasılığı olmuyor. Çünkü ancak kendisine verilen soru ve soru bulmacaların ihtiyacına yönelik bir cevap üretiyor. Mesela o ilişkilendirme olmayınca ne oluyor? Diyelim geçen dün akşam düşündüm birden. Bizim bu havuz problemleri var meşhur. Ya 8 saatte boşalan bir havuz işte diyelim ki 5 saatte dolarsa bu havuz ne zaman dolar?
Güzel, gerçekten güzel. Ama mesela burada aslında inanılmaz mucizeler oluyor. Yani mesela yeni bir matematiksel tanım doğuyor buradan ya. Diyelim ki o zaman bir saatin yaklaşık 36 dakikalık bir performansa falan karşılık geldiğini bilemiyor. O zaman biliyor musunuz hocalarım, arayüz matematiksel bir zaman mekanı ortaya çıkıyor. Yani çocuk böyle büyük kavramsallaştı. Bak matematikte hiç bilgim yok. Lise birden atıldım o. Ama anlamaya çalışıyorum. Derdim o. Belki de bunların hepsi yanlış. Siz bunları ya hocam saçmalama gitmişsin işte başka saçma sapan işlerle uğraşmışsın. Geliyorsun burada film tezgah çeviriyorsunuz. Olabilir. Takdirlerinizi de sunuyorum. Yani yeni bir kavramsallaştırmanın doğabileceğini dahi çocuk orada görebilir. Bir matematikçi görebilir. Çünkü biz izleyici, zihni disket olan çizilen CD'ler gibi öğreniyoruz bu işleri ve matematik bunu aşabileceğimiz en iyi alan olmasına rağmen maalesef orada büyük bir fiyaskoyla karşı karşıyayız. Simülasyona gelince önce gerçekten benim anladığım sembollerin yolculuğunun ötesinde hikayelerin yolculuğunu, yani hiç matematik sembolleri kullanmadan bir insan bize matematiği anlatabilmeli. Hatta diyelim ki bir hukuk metnini alıp bir hukuk davasını onun bütün mantıksal örgüsünü ortaya koyabilmeli. O zaman gerçek anlamda bir matematik simülasyonu da gerçekleştirebilir. Çünkü dikkat edin hocalarım, ispat dediğimiz şey hakikati ya da gerçeği izhar etmek değildir. Böyle bir şeyin mümkün olmadığını söyleyenler de var. İşte Kant'ın fenomenolojisi böyle bir şey. Yani gerçeği olduğu gibi belirtmemiz mümkün değil. Ben sizi görmüyorum, sizden yansıyan ışığı görüyorum. Hatta daha ötesi, şimdi güneşin 5-8 dakika sonraki ışığını görüyorum. Peki güneşin 8 dakika sonraki ışığı diyelim ki aya vurunca 10 dakika oluyorsa örneğin, hani tahmini söylüyorum. Ya gidip ta Plüton'dan yansıyıp geliyorsa o zaman, ses çıkarken diyelim o şey, ışık çıkarken oradan bir ses patlaması yarattığını düşünün. Plüton'dan buraya yansıyan ışığın sesiyle ışığı belki de dünyada simülasyonu daha büyütürsek buluşuyor. Yani vahdetten kesrete, kesretten tekrar vahdete bir matematik inşası söz konusu. Vesaire vesaire. Ben kategorik düzlemleri zaten geçiyorum. 2012'de metamatematiksel bir model denemesi geliştirdim sosyal bilimler için. Orada tabii matematiğin kendi iç geometrisi, mesela diyelim iç level'ları, kategorileri vesaire, onları konu bile etmiyorum, alanım değil. Diyelim işte efendim Öklit geometrisindeki mükemmel ilişkiler ağının, yani üçgenin açıları toplamı 180'dir mükemmelliğinin indirgenmiş, aslında evrende olup olmadığını bilmediğimiz zihnimizin evrene Baskıladığı bir düşünme biçimi, matematik biçiminin aslında gölgeler geometrisine geldiğimizde çok daha başka bir işlev ürettiğini, orada işte ışık, fenomen ve fenomenin aldığı zemine göre her seferinde her seferinde o geometrik şeklin hem işlem hacmini hem de prensipler düzeyinde bir takım değişiklikler gösterdiğini, uzay bükümsel düzlenme ise çok, çok farklı bir geometriye imkan tanıdığı falan, bunlara zaten değinmiyor. Bu benim alanımda değil, bilebileceğim bir şey de değil. Sadece sınırlı bir takım analizlerden hareketle bunu anlamaya çalışıyorum. İşte bu simülasyonun gelişmesi için o dediğimiz düzenek sürecinin bilinmesi ve çocuğun, öğrencinin ya da işte bilim adamının başka alanda, yani bir öykü üzerinden bir matematiksel ispatı yapabilmesi lazım. Orada ispat nedir? İspat, premises'la consequences arasında mükemmel bir bağ kurmaktır. Yani önerme ile sonuç arasında mükemmel bir bağ kurmaktır. Zaten mantık önerme, bağ atma. Ama bu önerme dediğimiz şey, biliyorsunuz İngilizce'de bir şey daha var. Yerleşke, yani nereye yerleşkeyi kuracağımız, işte o çok önemli. Çok enteresan. Akıl kavramı da bize Arapçadan geliyor. Akıl, akıl kavramı. O kavram, işte matematikte de çok bağ var. Devenin boynunun bağlandığı yer. O bağ var ya, o bağ atma. İşte o bağ, yani hangi bağlamda bu işin ele alındığına bağlı olarak siz o şeyi sonuçla önerme arasındaki kurduğunuz mekanizma eğer sizi çıkmaz sokağa değil de akıyorsa bir ispat var. Ama bu ispat hakikate bağlı bir ispat değil. Sizin her seferinde matematiğin simülasyonunu yapabilmeniz becerisiyle. Yani bir insana ilaç verseniz iyileşir, iyileşmeyebilir. Dua etseniz iyileşir, iyileşmeyebilir. İşte ne bileyim büyü yapsanız hasta olup olmayabilir falan filan. Her birinin kendine özgü bir matematiksel mekanizması var. Eğer bu dediğim kategorileri çözersek tarihte rafizilerle riyaziler arasındaki asimetrik çatışmaları bile çözebileceğimizi düşünüyorum. O çatışmaların ötesinde tabii işlevsel alanın, yani izleyici toplumların matematik ve izleyici olmaktan yaratıcı olmaya, ön almaya doğru gittikleri, çünkü inşa etmeye başladıkları bir mekanizmaya sahip olma olasılığını düşünüyorum. Ve üçüncüsü ise gerçekten neyle ilgileniyoruz? O ilgilendiğimiz şeyin doğası, gereği, rolü, rüyası, hikayesi ve ona bizim katkımızın çok boyutlu olarak nasıl inşa olacağını, nasıl yeniden ele alınabileceğini matematik üzerinden kurgulayabileceğimizi düşünüyorum. Çok vaktinizi almamak için sözümü burada tamamlıyorum. Çok teşekkür ederim.